Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci. Mahmud'un Selimiye Kışlası'nın Yeniçeriler tarafından yıkılmasından, yakılmasından sonra e, ilk yapılan, ahşaptan yapılan kışlanın enkazının bin sekiz yüz dokuzda ve arazisinin satışa çıkarılarak e, tarihten tamamen silinmeye çalışılan bu kışlanın enkazının keşif defteri hakkında ikinci. Mahmud'un Hatt ı Hümayun'u keşif defteri de bu şekilde. Şimdi bir sonraki videoda da bu girişiyle ilgili okuyacağım. Hatt ı Hümayun'u önce okuyayım dedim. Evet, gönderdiğin keşif defteri manzurum oldu. Fiyatı mevzua ve keşfi mucebince zikrolunan enkaz esnafın matluplarına mahsuben verilip baki matluplarına dahi mahalle mezkurdan arsa verilsin diyu kapıya yazdığım malumun olmak için defter iade olundu şeklinde ikinci. Mahmud'un Hatt ı Hümayun'u.